Ve her şey insan içindi. Varoluşun belki de en muhteşem yaratığıydı insan. Kimin için? Tabii ki yaratıcısı için. Yaratımın esası aşk değil midir? Sevgisiz yaratım olabilir mi? İşte o yaradanın aşkıdır bu dünyanın sebebi ve de insanın sebebi. İnsan bir hayvandan devşirme veya evrilme gibi bir kökene sahip değildir. İnsan bildiğiniz bu zamandaki insan bedenine sahip olarak yaratılmıştır. İnsan gibi görünen diğer türler yok mu derseniz elbette vardır. Lakin bu zamanlarda insanları ve illüzyonik insan görünümündeki diğer varlıkları ayırt etmek hayli güçtür. Zaten illüzyonik bedenler de kendilerini gerçek zannetmektedirler. Bu bir şaka değil bayanlar baylar. Gerçekliklerin iç içe geçtiği bu zamanlarda insanlığın bedenli olarak 5. boyuta yani cennet boyutuna geçişi çok önemlidir. Yani etli, kanlı, canlı insan bedenlerinin 5. boyutta olması tasarlanmıştır tam da bu zamanlar için. Bu geçiş yani yükseliş fizik bedenleriyle gerçekleştiğinde gerçek bir cennete ulaşılmış olacaktır. Bizlere anlatılan cennet modelleri illüzyonik bir cennet yaşamı tarifiydi. Ki bu zamanlara kadar ölüm sonrası ruhlar illüzyonik yani ruhsal cennetlerde ağırlanmışlardı. Doğaüstü manzaralar, şarap nehirleri, oldukça enteresan illüzyonik cennet modelleriydi. Ölüm sonrası paralel evrenlerde her ruhun kendine münhasır cenneti veya alt alemlerde kendi yarattığı cehenneminde var olmaktaydı. Sürpriz şu ki sonsuzluğa kavuşma ve gerçek bir beden ile gerçek bir cennet yaşamak insanlığa ilk kez sunulmaktadır.
Arzumuz ve niyetimiz bu yöndedir. 5. boyut cennet boyutudur ve bu zamanlara kadar bedensiz deneyimleniyordu. Dünyanın son hasatında sadece 150 kişi bedenli olarak 5. cennet boyutuna yükselebilmişti. Biz istedik ki insan bu 26 bin yılın sonunda 5. boyuta daha çok insan bedeniyle ulaşsın. Şimdiki zamanlar işte bu yüzden çok önemlidir. Çünkü dünya gezegeni 5. boyuta yükselmeye başlamıştır. Ve fiziksel bedeniyle 5. boyuta geçebilmek tamamen ruhsal ve fiziksel olarak hazır olmakla mümkün olacaktır. Gezegenimizde kendisini 5. boyutta geçmek için hazırlamaktadır. Yani dünya ana kendinden kendisini 5. boyut için doğurmaktadır. Geriye kalan bu sınırlı zamanlarda tüm enerjimizi, kendimizi ruhsal ve fiziksel yönden arıtmamız ve elimizden geldiğince dünya anaya yardımcı olarak değerlendirmekte fayda vardır. Belki duymuşsunuzdur. 7 kat yer, 7 kat dünya ve 7 kat gök aleminden bahsedilir. İşte bu dünya aleminin dikey 5. boyutudur. Ve bizler mümkün olduğunca çok insanın bu boyuta geçebilmesini diliyoruz. 4. boyut ara, yani geçiş boyutudur ve dünya ana oldukça uzun bir süredir 4. boyuttaki hamileliğini yaşamaktaydı. Elbette insanlık da teknolojik boyutun desteğiyle maksimum düzeyde bilgilendirildi ve hazır bilinçlere düzeylerine uygun bilgiler sunuldu. Burada, yani bulunduğumuz durumda net olarak anlaşılması gereken konu şudur. 5. boyuta uyumlanan varlık, 3. boyutta kalanların algı alanından kaybolacaktır. Yani görünmez olacaktır. Buna vahdet-i vücut bilincinin kapsamını da katarsak, birçok maddi yapı da 3B'nin görüş alanından kaybolacaktır.
Aynı şekilde 5. boyuta geçebilecek ruhsal ve fiziksel uyuma sahip tüm insan ve madde titreşimsel olarak 5B'ye geçtiğinde 3. boyuttan da ayrılmış olacaktır. 5. boyut varlığı istediğinde 3. boyuta ziyarete gelebilse de 3B varlığının görme algısı tarafından algılanmayacaktır. Şu anda da 5. boyuttan ziyaretçilerimiz vardır. Lakin biz onları görememekteyiz. İllüzyonik bedenlerden kasıt budur. Şimdiki zamanlarda 5B'ye zaten uyumlanmış insanlar esasen 4B'de beklemektedirler. Hem de neyi beklediklerini bilmeden. 4B durağının yolcuları dünyadan kopmuş lakin dünya ana ve insanlık için ne yapabilirim derdinde olan kişilerdir. Yaşam biçimleriyle farklı, tuhaf insanlar olarak tanımlanır 3B dünyası tarafından. Az yerler, her şeyi yemezler. Doğal beslenirler. Bazen çok az, bazen de çok uzun süre uyurlar. Vücut ritimleri ve uyku düzenleri, yaşam modelleri düzensiz gözüken bu kişilerin kişisel biyolojik saatlerine uygun bir çeşitlilikte yaşamları sürmektedir. Demem o ki kıyam zamanlarındayız. Ruhların hasat edildiği, ayrıldığı zamanlar. O yüzden koşulsuzca sevin. İnsanları ve tüm varlıkları, hem de vahdet-i vücut bilinciyle. O yüzden bağışlayın hesap kitap yapmadan. Gözlerinde sevgi taşıyanları biliriz. Lakin bağışlamak bizim için çok önemli bir erdemdir. Lütfen her şeyi bağışlayın. Size yapılan her türlü kötülük zaten yapanın ukdesindedir. Azabı da kendi tasarrufundadır. Ortak olarak büyütmeyin. İzin verin onların da kendilerini bağışlamak için bir şansları olsun. Çünkü vicdansızlık cehenneminde zaten kendi kendilerinin celladıdırlar. 5B'ye yani yeni dünyaya yani cennet boyutuna gelince sanırım Yaradan'ın bir sürprizi var bize. Binlerce yıldır bize ezberletilenin tersine hazır bir cennet yokmuş. Yani dünya ana 5. boyuta tam olarak geçtiğinde elimizde kaç kişi ve ne var bakacağız ve kendi cennetimizi yani cennet dünyamızı biz inşa edeceğiz.
İsterseniz ön hazırlık olarak binlerce yıldır yaptığımız tüm siyasi, felsefi, sosyolojik, ekonomik ve ahlaki ve insani hatalarımızın bir listesini yapalım. Ve yeni dünyamızda neleri yapmamamız gerektiğine dair bir veri tabanı olsun elimizde. Şunu da belirtmeliyim ki şu an kullanılan birçok teknoloji 5. boyut cennetinde kullanılamayacaktır. Demek ki insanlık bu dünyanın cennete dönüşmesiyle görevlidir. Adım adım, ilmek ilmek bu dünyayı dokumak, onarmak, şifalandırmak, iyileştirmek insanın en önemli sorumluluğudur. Bu sorumluluk doğa denildiğinde, insan denildiğinde aklınıza gelen tüm olguları kapsamaktadır. Cennet kapısı ardına kadar açık insanlık için. Herkes kendi pisliğini temizleyince kendini kendi yarattığı cennetinde bulacaktır. Sevmek, sevilmekten çok daha güzeldir. Lakin gerçek sevgi çiçeği güven toprağında yetişir. Sevgiyle kalın.